Geldiyse keşke.
Yerlerinin karşısı. Yurt dışına çıkarken yanımda oje almayı unuttuğum için birkaç gündür oje bakıyordum. Amsterdam'da tekstil, market, gıda gayet uygun fiyatlıyken kozmetik ürünleri pahalıydı. Ojeler ortalama 3 euroydu. Ömer sabah markete gitmişti. 50 cent olan oje bulunca hemen almış. Tek çanta geldiğim için benim kombinlerimin saçmalık seviyesi.
Ne alakası var, gayet güzel.
Aşkım baksana. Burası Amsterdam tren istasyonu. İçi beni bu kadar büyülemedi ama dışı gerçekten inanılmaz güzel görünüyor. Biz Amsterdam merkeze gittiğimiz her gün farklı soslu bir patates denedik. Sırayı şurada sandık. Meğer sıra şöyle burada başlıyormuş. Yani biz en son.
Asıl ünlü olanı fıstık ezmeli soğanlı olanıymış. Ben hiç beğenmedim.
Bayağı soğanlı geldi. Bilmiyorum, bu ünlüymüş. Leş gibi kokacağız <laughs> galiba.
Ünlü olan şeye bak.
Yalnız soğanları nasıl yiyeceğiz? He, yapışıyor.
Amsterdam'da birçok yerde bu 3X sembolü karşımıza çıktı. Amsterdam bayrağıymış ve Amsterdam şehir sembolü olarak geçiyormuş. Oradaki X olarak gördüğüm şey Saint Andrew haçıymış. Ateş, sel ve vebadan koruduğuna dair bir inanç varmış. Sembolün kullanımı vebadan daha önce ortaya çıktığı için Wikipedia bu iddianın doğru olmadığını söylemiş.
Aa, elimden yemez.
Daha detaylı bilenler yeşillendirebilir. Burası Febo, otomat tipi Hollanda restoran zinciri gibi düşünebilirsiniz. Aslında fast food zinciri demek daha doğru olur. Tercih ettiğimin adını hatırlamıyorum ama içinde et güveç gibi yoğun bir şey vardı.
<laughs> Sevmedim. Var ben yiyeyim. Çok yoğun. Şimdi sanki et güveç var.
Yok yok, istemiyorum.
Et güveç içi.
İstemiyorum.
Tadı güzel, fena değil.
Amsterdam'da gezerken yürüdüğünüz sokak aralarından sonra bir anda kanalların oraya çıkıyorsunuz. Amsterdam C harfi şeklinde kanal yapılarından oluşmuş bir şehir. Bu bilinçli şehir planlaması sayesinde kendinizi devamlı bir kanalın orada buluyorsunuz.
Bunlar tüttürüyor biraderler.
Amsterdam ilk başlarda Amstel diye bir köymüş. Köye su bentleri kurulmaya başlayınca su bendi anlamına gelen dam da bu köyün adına eklenmiş ve Amsterdam gibi bir şey olmuş.
Şu caddeyi de çekebiliriz.
Daha sonra zamanla da bu Amsterdam'a evrilmiş.
Burada bak hiç kimse yoktu.
Burası da Dam Meydanı, yani Amsterdam'ın şehir meydanı.
Hava kötü değil. Nerede?
Burası Ulusal Anıt. 1956 yılında yapılmış bir anıt mezar. Her yıl 4 Mayıs'ta bu anıtta bir anma töreni düzenleniyormuş. Burası da Madame Tussauds Müzesi. Taksim'de de var. Burası ise Amsterdam Kraliyet Sarayı. Yan tarafında Yeni Kilise var. Karşı tarafında da Ulusal Anıt var. Bu şekilde Dam Meydanı'nı oluşturan önemli yapılar. Bu meydanda yaz kış fark etmeksizin çeşitli etkinlikler düzenleniyor.
I woke up at the crack of noon, believe it or not.
Bizim şansımıza bu amca denk geldi.
Yes, here, so I can do a show. Whole live experience.
Tehlikeli oyunlar yaptı.
You're expecting fire juggling for the warm-up, which is this.
Güzel şakalar yaptı. Bizden 2 euroyu kaptı.
That was a lot of talking all at once. Let's try it again. If you're ready to see it, say yeah!
Harbi o kadar turist ilgisi yapıyor, vermesin.
Biraz aslan zenginliği, lüksü temsil ediyor. O yüzden genelde böyle işlemelerde Türkiye'de de görmüşsündür bunu. Çok fazla aslan figürü kullanılmıştır. Bunlar farklı bak. Bunlar kanatlı aslan. Bunun mitolojisini bilmiyorum. Bir de balık pullu.
Evet.
Gördün mü?
Evet.
Kuyruğu da balık gibi.
Amsterdam'ın birçok noktasında Henry amcamın açmış olduğu peynircilerle karşılaşacaksınız. Peynirleri gerçekten enfes. Ben çok beğendim. Sadece sarımsak aromasını çok beğenmediğim için peyniri de o şekilde beğenmedim. Ama her acıktığımda gidip peynir yedim. Tatlı yedikten sonra canım tuzlu istediği için gidip gene peynir yedim. Yani ben bu tatilde deli gibi peynir yedim. Klasik peynir çeşitleri dışında pestolu, portakallı gibi farklı seçenekler de deneyebilirsiniz.
Bu pestoluymuş. Trüflüyü de çok merak ediyorum. Ben bütün peynirleri denedim. Çok değişik aromalı peynirler vardı. Portakal aromalı bir şey bir şey bir sürü vardı. Ben klasikleri beğendim. Ben aslında almayı düşündük ama Ömer dedi ki hani farklı bir şey beğendiysen onu alalım. Farklı değilse almamıza gerek yok dedi. Şu an beni <laughs> bir anda Vans'a sokuyor.
Burada da denemeyelim mi? Vans'ı gezeriz.
O kadar çok peynirciye gidip o kadar çok peynir denedim ki karnım açtı ve doydum.
Birinci yıl
Sokağın güzelliğine bakar mısın? Tamam, <laughs> teşekkürler. <laughs> Çok güzel.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love.
Burada aslında zoomlamaya çalıştığım dekoratif bir şey değil. Bu binaların en üstü eskiden depo olarak kullanılıyormuş ve malzemeler yukarı çıkarılmak için kanca yapılmış.
3 tane alalım.
Güzel. Çok mutluyum.
Ortasına geliyorum.
Isır. Bir kere ısırayım ben.
Hayır ya.
Kabuğunu unuttum. Hadi hadi ya. Arkadaşlar gelirseniz azalacağım diye bakmayın. Kesinlikle doldurun.
Ne düşünüyorsun?
Gerçekten lezzetli. Ortasına daha gelmedim henüz. Buraya yüzen lale yerleri denmesinin sebebi bu şekilde aslında suyun üzerinde durmaları ama sabitler.
Lale'nin zamanında Orta Asya'dan Hollanda'ya gittiği söyleniyor. Şu anda Hollanda dünyanın en büyük lale yetiştirici ülkesi.
1,5 euro.
Detaylı bilen varsa yeşillendirebilir. Booking de Hollanda'ya ait bir şirket, bunu da söylemiş olayım. Bu saatli kule benzeri yapı Munttoren Kulesi. Bu Muntplein meydanı adını bu kuleden almış. 6 tane yolun kesiştiği kocaman bir meydan düşünün. Ama aslında burası bir köprü.
Evet.
Amsterdam'ın C şeklinde kanallardan oluştuğunu söylemiştim zaten. Ve bu kanallardaki köprüler de numaralandırılmıştır. İşte 1 numaralı ve en geniş Amsterdam
Hızlıca geçelim.
Yıllardır bu dokuyu nasıl korumuşlar yani hayret ediyorum.
Köprüsü de aslında bu Muntplein dediğim meydan.
Tüm şehir sanki müze gibi. Değil mi?
Meşhur yamuk binalar.
Bulunun olması gerekirdi.
Orası niye o kadar karanlık?
Bizi çekiyor.
Arkadaşlar bu First Bulldog Coffee Shop'un yanında Red Light bölgesinde Amsterdam'ın en dar sokağı bulunuyor. Ve şimdi amcam çekilsin göstereceğim o sokağı. Evet, işte bu sokak. En dar sokak.
Oha, adam neye çalışıyor be, yeter. Şu pantolonu giydim diye. Aha! Ben neler neler giyiyorum.
Mont 10 euro. Bunu alacağım. Hoşuma gitti. Rengi çok hoşuma gitti.
Şöyle geçeyim.
Burası Anne Frank'in evi. Bence konusu çok ilginç. Bu yüzden daha geniş araştırmanızı öneririm. Anne Frank aslında bir çocuk yazar diyebilirim. Nazilerden saklanmak için 1942-44 yılları arasında bir evde saklanıyor. 2 yıllık saklanma sürecinde yaşadığı şeyleri bir günlük halinde Anne Frank yazıyor. Bir şekilde bulunuyor. Babası hayatta kalıyor ve babası bunu sonrasında kitap haline getiriyor. O dönemde yaşadığı evde sonrasında müze olarak korunuyor.
Baksana tezgah. Oo. Bitiremem ha.
Ben yerim seninkini.
Çok şekerli gözüküyor. İşte şu ortasına koyduğu yeter. 100 euro için
Ömer abi ya. Neredeyse keşke.
Daha 39'da ya.
Arkadaşlar small boy waffle 10 euroydu. Medium boy 13 euroydu. Burada asılanlar yeniyormuş. Ben yedim. Koparttım. Buraya gelip burada oturup kıtır kıtır bunları yiyebilirsiniz.
Small da ama
Büyükmüş.
<laughs>
İsmail.
Sagoluyor musun İsmail? Lokin nerede?
Tam sen.
Gene köpek.
Bence bu çok iyi.
Ben aldım dozumu.
Bu 7 euro. Şu 3 euro. Red Light'a doğru yol alıyoruz. Orada kamera ve benzeri şeyler, şüpheli hareketler yapmak yasak. Bu yüzden kameralar cebe. Dün gitmiştim ama bir kısmına gitmediğimiz için bugün tekrar o tarafa doğru geçiyoruz. Bakalım. Sadece yürüyeceğiz. Ömer'i bilmem. Barış'ı da bilmem. Ben sadece yürümeye gidiyorum oradan.
Hızlı içersen bana vurur bu.